Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin güzeller güzel oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraf geldi. Birce Akalay e, Dubai'de DİAFA Ödül Töreni'nden en son fotoğrafını paylaştı. Ben de bu fotoğrafı sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni fotoğraf, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.